Merhabalar Göktürk T V. Bugün e, Göktürk ve Kemerburgaz İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Bey'in yanındayız. E, Kemerburgaz'da bulunan havuz projesinin temel atma e, gerçekleşti. Bu etapta kendisinden görüş ve düşüncelerinizi alacağız.
Evet, Göktürk Kemerburgaz bölgesine çok değerli bir spor kompleksi atıldı temeli bugün. Ee, Göktürk Kemerburgaz bölgemize bir havuz ve gençler için spor tesisi oldu. Ee, hayırlı olsun. Eyüpsultan Belediye Başkanımız Deniz Köken'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. E, bunun yanı sıra e, Göktürk için e, farklı düşünceler veya projeler var mı size gelen bilgiler?
Evet, belediye başkanımızla toplantılar yapıyoruz. Göktürk'te yakında festivaller başlayacak. Ee, başkanım bunun sözünü verdi bize. Ee, bu Ağustos sonu itibariyle Eylül ayında da Caz Festivali, Esnaf Festivalleri yine. Biz önceden de yaptığımız festivaller için sağ olsun başkanım destekleyecek ve Göktürk'te Kemerburgaz bölgesinde festivaller tekrar başlayacak.
Bu arada Göktürk'te bir trafik sorunu var. Bu e, sorunla alakalı bir yan yol çalışması gerçekleştiriyor belediye başkanımız. E, sizin de bir düşünceniz var mı? Bu yan yol e, trafiği rahatlatacak mı?
Evet, biraz daha rahatlatacak. Zaten emniyetle görüşüyoruz. Emniyet Müdürümüz Levent Müdürümle, e, Belediye Başkanımız Deniz Köken'le görüşüyoruz. E, onlar da bu Göktürk'teki yoğunlaşan trafikle ilgili yan yol çalışmaları için çalışmalar yapıyorlar. E, güzel dönüşler olacak. Göktürk trafiğini biraz daha rahatlatacağını düşünüyoruz.
Sayın Ümit Bey, Göktürk e, T V'ye vermiş olduğunuz röportaj için teşekkür ederiz.
E, ben çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz.